Ücretsiz Popol ve Kupol kostümü için saldır kardeşim. Evet arkadaşlar, az bir zaman kaldı. Ya az bir zaman kalmadı aslında ya. Niye az bir zaman kalsın ki? Daha da var. Bence yeter, yeter de artar bile yani bu süre bizim için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bunu isterseniz bu kostümü deneme şansınız var. Nasıl mı? Nasıl olduğunu ben de unuttum ya. Bunu deneyebiliyorduk biliyor musunuz? Bir dakika, etkinliklerden mi deniyorduk arkadaşlar? Yani sanki hatırladığım kadarıyla TikTok hesabınızı bağlayıp deneyebiliyorsunuz diye hatırlıyorum da bir dakika, buralarda bir yerde illaki tekrar göreceğim ben bunu ya. Bak burada var All Star, ücretsiz kostüm bilmem ne falan filan bir sürü şey var arkadaşlar da. Bunu nereden deniyorduk biz ya? Şimdi bir dakika, hesap mı, günlük mü, hazırlık mı, kahramanlar mı? Şimdi kahramanlara gelelim. Şuradan e, nişancılardan Popol ve Kupa'ya gelelim. Popol ve Kupa'nın şuradaki proto... Oo, oğlum Transformers kostümü de varmış bunun. Bak proto avcı. Ee, al mı desem? Yani buradan alabiliyorum. Şimdi bekleyen etkinliklerden miydi? Nereden? Bunu bir yerden e, TikTok hesabınızı bağlayıp deneyebiliyordunuz arkadaşlar. O yüzden bir şekilde Popol ve Kupa'nın o kostümünü almamız gerekiyor. Tabii ki bunun için ne yapmam gerekiyor? Maç oynamam gerekiyor. O yüzden hemen şuradan, ya ama onu size bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bilenler varsa bir yazabilirler mi bana? Ya ben bunu videoya girmeden önce, videoya girmeden önce ben bunu bir şekilde görmüştüm etkinlikler. Bir dakika, burada olabilir mi? Aha vallahi buldum sanki. Bir dakika, buralarda bir yerdeydi arkadaşlar. Dur, buralarda bir yerdeydi. Şimdi yok, burada da değil. E, M L B B oyna diyor. Bu da değil. Buralarda bir yerde bunu deneme şansımız vardı. Bulacağım. Onu bulacağım size, merak etmeyin. Evet, burada arkadaşlar. Evet, burada diyor ki TikTok bağlama bonusu diyor. Abi bunu ben bağlamayı deneyeceğim. Bağlamayı deneyeceğim. Abi bağlanmıyor, bağlanamadım ya. Niye bağlanamadım bilmiyorum ama ya neyse, ben bunları alacağım. Her türlü alacağım da. O yüzden Popol ve Kupa'nın Proto Avcı kostümü için saldır kardeşim dedik ya. Hemen şuradan seri bir şekilde bir kulüp atayım o zaman. Kulüp atayım. Yani hızlıca bir bitireyim. Çünkü burada bir oyun oynayıp oradan yine e, enerji küresi alacağım. Enerji küresi aldığım zaman bu enerji küreleri ne demek? Tabii ki de fosil sikkeleri demek arkadaşlar. Hemen şuradan girecektim, gösterecektim ama gösteremeden hemen oyun buldu. Şimdi bana bir de buradan bir parsa, bir badank veriyor musun? Amma olur biliyor musun? Çok güzel olur vallahi. Haydi kardeşim haydi. Seri seri hazır verelim mi? Ben mi vermedim? Yo, ben de verdim. Bir arkadaşımız. Rakipten bir arkadaşımızın hazır vermesini bekliyoruz. Bakalım neler olacak bu mücadelede, kimler olacak? Bak son saniye basacak. Biliyorum bazıları bir de gıcıklığına da yapabiliyor bunu arkadaşlar. Nana. Nana. Nana'yı severiz. Davşanım da davşanım. Zamanın hizmetçisi kostümü. Yo bunu şimdi... Oo çok güzelmiş ama.
Yok, bunu şimdi denemeyeceğim. Bunu şimdi denemeyeceğim abi. Ben tatlı Leonin'le gireceğim. Daha sonra deneriz onu. Gerçekten Nana'yla kulüp modunda oynanır kardeşim. Yani Nana Nana'dır. Sevdiğim kahramanlardan birisi. Nana'yı sevenler de var biliyorum. Videoların altında yorumlarını görüyorum. Nana'yı seven kardeşlerime de buradan selamlarımı iletiyorum. Sizler de bir like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Evet. Şimdi mücadelemizin başlamasına artık e, yirmi beş saniye gibi bir süremiz kaldı. Şimdi on beş saniyelik geri sayımda başladı. yirmi beş demedik de yirmiden geri saydı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Welcome to Mobile Legends efendim. Haydi bakalım. Gönderin rakipleri. Rakiplerde kimler varmış? Alucard, Cyclops, Saber Mia, Alpha. Bizde Alpha, Rafaela Hanabi, Poveus ve Nana. Poveus mu? Oo, karizmatik bir abimiz. Bunu da bir deneyelim arkadaşlar. Bunu da bir denir. Oo, yalnız kahraman kostüm de çok iyi değil mi Alucard? Evet, evet, evet arkadaşlar. Şimdiden bakıyoruz. Ee, ya bu kostüm beni heyecanlandırıyor ya. Bir de özellikle arkadaşlar benim sevdiğim bir kahraman olduğu için Popol ve Kupa almayı çok istiyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yani ücretsiz. Trilyonların da olsa alamıyorsun biliyor musun? Görev yapman lazım. Herkes eşit. Zengin fakir ayrımı yok. O yüzden bu kostümü alan herkes eşit.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Ez ve geç.
Haydi bakalım. Hepsini ez ve geç diyor ablamız.
Minyonlar doldu.
Hepsini ezer geçeriz kardeş. Merak etme. Şuraya bir davşanım da davşanım yapalım. Yok, bunu daha var. Buna daha var hocam. Buna daha var. Cyclops. Gel kardeş. Gel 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 gel. Ben şuraya bunu bir basarsam var ya. Nana nana nana.
Takım arkadaşın katledildi.
Hop, ne oluyor lan?
Katledildi.
Ne ara geldin lan sen? Üçkağıtçı, şöyle bir davşan atalım sana. Cyclops sen bir davşan ol. Hop, Nana gitti. Nana gitmez. Nana kaçar. Kaçtık. Ay gittik vallahi, bu sefer gittik lan. Oğlum Alucard ışınlanmayı mı icat ettin? Ne yaptın kardeşim? Neyse, bir kill çıkardık oradan Allah'tan. Yani buradan bizim için önemli olan şu kostüm için o enerji kürelerini toplamak.
İki. Takım arkadaşın katledildi.
Enerji kürelerini toplayacağız. Ben şu davşanı yine atayım da rakip makip bir şekilde gelmesin kardeşim önümüze. Bunlar pusuyorlar biliyor musun?
Edemediğin her
Hop. Ben bak bunları yanlış yapıyorum işte. Bunların olmaması lazım. Alucard gitti. Buraya bir tane de fıçıyla Cyclops geldi. Sen şuraya geleceksin galiba. Sen şöyle bir davşanımı al benim. Davşanı tut. Gel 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 gel. Ay! Dur, oradan bir şey gördüm sanki de. Gel gel. Gel kardeş. Gel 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 gel. Gelin gelin. Ben bir davşan daha göndereceğim size. Hop hop. Buradan bir davşan daha al. Tamam, güzel. Gayet iyi. Evet, o da Alfa da gider. Mia da şöyle gitsin. Oğlum çok hasar veriyor lan vallahi Nana.
Nanacım ne hasar. Hop gitti vallahi biri. Tak. Lan bir git. Aha gitti. Vallahi gitti bu sefer. İkinci kilimizi Mia ile aldık. Alucard çok fena vuruyor yalnız. Alucard. Kardeş selam. Hayırdır Alucard? Hop sen de gittin. Kaçarız. Kaçmayı da severiz biliyor musun? Evet takımımız gayet güzel arkadaşlar. on ikiye yedi. Gayet iyi ama şu Cyclops bir tık sıkıntı yaratabilir. O yüzden bir davşan daha atayım ben buraya. Bir davşan daha. O da bir gitsin. Oo Cyclops. Cyclops'un ismi Cyclops diye mi okunuyor? Sanıyorum öyle okunuyor. Devam. Gel kardeş. Gel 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 gel. Haber. Haber iyidir. Şuradan bir davşan daha. Hop güm. Sen de bir git kardeş. Sen gittin biliyor musun? Vallahi aa ne kaçtın Alfa. Alfa geldi. Alfa geldi. Alfa. Alfasın. Gerçekten tam bir alfasın kardeşim. Bunu sana söylemeliyim. Mobile Legends'a ilk başladığınızda hangi kahramanla oynadığınızı hatırlıyor musunuz? Herkesin bir kahramanı vardır. Benim Alfa'ydı. Ya tabii ki Mia ile oynam Mia ile oynamak, Layla ile oynamak ayrı da böyle ilk aldığınız kahramanınız hangisiydi? Benimki Alfa'ydı arkadaşlar. Aha vallahi gitti, birisini de aldım orada. Abi Nana'nın şu ilk hasarı var ya. Vallahi fena hasar veriyor ha. Cyclops sen bir gidecek mi kardeş? Sen şöyle bir git. Aha vallahi o da gitti. Hop. O da gider artık. Ya Alucard bir gitsin, şu davşana bir dönsün oradan. Alucard'a bak nasıl kaçtı. Alfa geliyor, dikkat beyler. Beyler dikkat. Hanabi varmış ama bizim de orada. Hanabi. Hop. Abi vuralım artık be. Kaçacağım, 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 kaçacağım. Kaçamadım. Açamadım. Abi düşman birazdan bence teslim olacak. Var mısınız iddiaya? Düşman bence birazdan teslim bayrağını çekecek gibi hissediyorum ben. Ben daha ultimi de bekletiyorum şu an. Bayağı hasar veriyor benim karakterde. Ha, vallahi nana. Oğlum nereye attın ya nana? Bumerangını. Hop. Bak şu gitti. Vallahi nana da gitti. Ah be, Cyclops kaçtı. Cyclops ölmedi. Güzel güzel. Bunlar birazdan e, şeyi verir. Birazdan bir teslim olu açar gibime geliyor. Oğlum Cyclops niye ölmedi lan? Haydi. Haydi gitti gitti. Bende birisi. Birisi bende. Birisi bende. Oha ikide iki yaptı lan. Abi ben gidiyorum ama ha. Ben cana bakmadım hiç ya. Adamları öldüreceğim diye cana bakmadım. Alfa. Haydi kardeşler. Haydi dostlar, yapabilirsiniz. Başarabilirsiniz bunu eminim. Güveniyorum size. Ha gayret. Ha gayret. Haydi dostlar, girersiniz girersiniz. Yok mu kimse? Lan içeri girsenize, ne bekliyorsunuz? Oradaki minyonları alın. Ben geliyorum şimdi. Yetiştim size. Ultim de hazır. Davşanım da hazır. Ben bir şey alamıyor muyum lan buradan? Hala alamıyorum. Neyse. Haydi be kardeşim. Bir geldi. Oradan bir tane daha gelir mi? Ulan ne kaçtınız be kardeşim be. Vallahi ne kaçtınız be. Haydi haydi, bu da gider. Bu da gider. Oğlum nereye atıyorsun beni anaya? Nana nereye atıyorsun Nana? Ya tamam bayağı bir can çizdik de. Hadi artık abi şu kuleyi bir indirelim mi ya?
Ah, bir tane daha gitti. Yedinci kill geldi şöyle ya. Tavşan olamadık mı? Allah, olamadık. Vallahi tavşan olup kaçamadık bile. Abi şu kulenin canı bu, bu şekilde kalamaz ya. Bu kulenin canı böyle kalmamalı ya. Ya gerekirse gireceksin, alacaksın, öyle çıkacaksın yani. Bir kendini feda edeceksin gerekir. Rakip de hala direniyor. Ya bu maç her türlü bizde. Rakip direniyor. Oyundan keyif almaya bakıyor artık rakibimiz. Yapacak bir şeyleri de kalmadı. Haydi kardeşim, haydi geldim. Tavşanım sizin için hazır. Tavşanım hazır. Evet, tavşan geldi. Haydi Alfa'yı öldüremedik mi daha? Alfa gider. Alfa bende, işte bu. sekizinci kilimiz Alfa. Buradan bir Alucard var. Alucard da gider abicim. Alucard gider. Tavşan oldu. O da gitti. Abi nasıl kaçtın sen ya? Vallahi nasıl kaçtın be kardeşim sen? Abi hadi artık girelim mi içeriye be? Vallahi artık bence bir girsek iyi olur ha. Buradan şunu da atalım da. O da bir tavşan olsun kardeşim. Niye atamadım ben onu? Aha kule gitti vallahi. Aha o da gitti. Bir tanesi gider mi? Gitmedi lan vallahi. Alucard yine kaçtı. Alucard kaçtı. Evet, bir tanesi daha gitmesi lazım. Ya o Cyclops neden gitmedi hala ya? sekizinci kill, dokuzuncu killimizi arıyoruz arkadaşlar. Ya birazdan bence artık şeyi verecekler. Teslim olma bayrağını açacaklar da. Onlar açana kadar da biz de şöyle indirelim. Oo bir tane daha vallahi gitti. Hop gitti gitti. Bir tanesi gitti. dokuzuncu killim. Lan çaldın killimi ya. Vallahi killimi çaldın. Neyse arkadaşlar, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. E abi hala teslim bayrağı çakmıyorsunuz. Çakmadınız hala. O da gitti. O da gelir gelmez gittin o da. O da gitti. Mia geldi. Mia da geldi. Ben şöyle bir tık kaçabilirim aslında. Şuraya bir tavşan daha atayım. Alucard geliyor. Kaç lan, kaç lan. Hop. Tamam. İkisi birden gitti ama vallahi çok iyi. yirmi iki asist be. yirmi iki asist be kardeşim be. yirmi iki asist oldu. yirmi üçüncüsü gelir mi? Bir yirmi üçüncüsü gelir mi? İşte bu bitti. Bitti kardeşim. yirmi üç oldu. Haydi artık indirelim. Hop. Ben öldüm galiba. Bu sefer öldüm ama kaçtım lan. Bu sefer tavşan oldum, kaçtım. Hadi gayret. Ha gayret. İşte bu. Ana abi. yirmi dördüncü asist artık bitti. Bitti kardeşim. Evet. Popol ve Kupa'nın Proto Avcı kostümü için saldır dedik. Nana ya. Nana. Oynattırıyor bu kahraman kendini. İşte M V P kardeşim. yirmi kaç asist? yirmi dört asist, sekiz kill. İşte bu. Şimdi arkadaşlar benim bir de görevim vardı. Buradan nerede o? Ben o görevimi de bir alayım. Şurada mücadelede benim sürprizim vardı. Klasik ve Kral'da Open'da bir ha Mobile Legends Open modunda diyor. Ama ben bunu yaptım. Bunu bana neden vermedi? Ha, buradan mı girmem gerekiyormuş? Tamam, sıkıntı değil. Oradan gireriz. Sıralı gireriz gerekirse ve elimizden gelenin en iyisini yapmak için de burada olmaya devam edeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.